Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte civcivlerim. Bugün benim doğum günüm. O kadar çok heyecanlıyım ki acaba Eren çocuklar falan bana ne sürpriz yapacak? Umarım unutmamışlardır doğum günümü. Şimdi gidip içeri onları karşılayacağım. Bakalım ne yapıyorlar, bir şey yapıyorlar mı? Aralarında konuşuyorlar mı? Gibisinden bakmaya gideceğim. Telefonumu şuraya bırakayım. Birazdan da kamerayı alayım da kayda başlayayım yani. Sofrayı falan hazırlayacaktım ben de. Buzdolabında yemek kalmamış ya. Canım? Efendim canım. Ben de günlük rutin videosu çekiyordum da. Ha öyle mi? Sence bugün özel bir gün falan mı? Yani ne bileyim öyle bizim şeyde etiketlenmiş de. Ha yo, özel bir gün değil ki bugün. Öyle mi? Evet değil canım, yanlışlıkla falan etiketlemişsindir sen onu. Neyse ben yemek hazırlayacağım zaten şimdi. Emin misin canım, belki özel bir gün olmuş olabilir. Yok tatlım, eminim ben. Peki. Madem. <laughs> Ay ne kadar üzüldü ya. Allah'ım doğum günü unuttuğumu sanıyor ama ben unutur muyum? Kesinlikle hayır. Vecivlerim ya. Unutmuş doğum günümü. İnanamıyorum ya. Gidip çocuklarıma sorayım. Onlar unutmadıysa yani gerçekten gideceğim tüküreceğim Eren'in suratına. Ah, giy, giy. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım? İyiyiz anne, oyun oynuyorduk. Sen ne yapıyorsun? Biz de iyiyiz kızım. Bugün takvimde bir özel gün işaretlenmiş. Siz biliyor musunuz özel gün ne? Yo. Bilmiyoruz anne. Peki tatlım. Uy oynayın bakalım siz. Bugün ayın kaçı ki? Bugün 21 Temmuz. Ha. Yok anne bilmiyoruz biz. Evet anne. Tamam çocuklar. Öpüyorum çok. Çocuklar da hatırlamıyor ya. Uf, bir de çok söyledim. Nasıl unuturlar ya? İnanamıyorum. Of of. Ne oldu canım? Sen biraz üzgün gibisin. Yok bir şey. <laughs> Uf. Bakayım takipçilerimden hatırlayan var mı?
Burada da kimse hatırlamamış. Kimse benim doğum günümü hatırlamıyor mu? Of, boşu boşuna ümitlenmişim. Kimse hatırlamıyormuş ki. Of civcivlerim, görüyor musunuz? Sizler bile unutmuşsunuz doğum günüm olduğunu. Ne yapacağım ben şimdi? O kadar da heveslenmiştim. Of of. Televizyon izleyip kendime geleyim bari. Nasıl bilemedi ya? Hamburger yazıyor orada. Ya bunlar da hiçbirini bilmiyor ya. Ya ben katılsam hepsini biler geçerim. 10.000 lirayı da alırım ya. Ne diyor bu ya kendi kendine? Üf, yani bunlar hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Şimdi depresyona mı girdi? <laughs> Neyse neyse. Kahvaltı hazırlayayım ben. Kahvaltıdan sonra. Afiyet olsun. Sağ ol canım. Hadi çocuklar gelin siz de. Hala hiç tık yok ya. Görüyor musunuz? Sofrayı bile doğum günü kızı hazırlıyor. Hazırlıyor değil, pardon, topluyor. Vay Eren vay. Sen böyle miydin meğerse? Bunu kim yemedi ya? Ay bozulmuş da. Neyse kalsın orada, ne yapayım. Ben doğum günü kızıyım bir kere. İşte bir şey hazırlamayacağım. Ne yaparsa yapsın Eren. Aa, kaldırmamışım. <laughs> Neyse. Çocuklar çocuklar gelin bakayım siz buraya. Efendik baba. Efendik. Telefon da açık kalmış da neyse onu takmayın siz. Çocuklar şimdi bugün annenizin doğum günü biliyor musunuz? Aa, doğum günü mü bugün annemizin? Ondan demek ki takvim ediyordu. Dur ben söyleyeyim ona. Kızım dur, nereye gidiyorsun? Anneme söyleyeceğim. Hayır kızım, anneniz biliyor. Nasıl biliyor ama niye soruyor o zaman? Şimdi çocuklar şöyle, biz annenize şaka yapacağız, tamam mı? Ne şakası? Doğum gününü unuttuğumuzun şakasını yapacağım. Ama siz hiçbir şey belli etmeyeceksiniz, tamam mı? Tamam. Söz verin. Söz. Söz. Tamam. Sakın annenize bir şey belli etmeyin. Sanki annenizin doğum günü unutmuşuz gibi davranacağız. Ama ben onun için bir sürpriz hazırlıyorum, tamam mı? Tamam baba. Ne hazırlıyorsun çok merak ediyoruz. <laughs> Siz burada bekleyin, tamam mı? Sakın hiçbir şey belli etmek yok. Tıp. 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 <laughs> Ah, alo. Eren Bey, hani sizin bir randevunuz vardı ya. Randevu mu? Oğlum ben sana randevu demedim ki. Randevunuz değil miydi? Oğlum ben eşime doğum günü sürprizi yapacağım. Siz yanlış mı mekan ayarladınız? Aa, eşinize sürpriz mi yapacaktınız siz? Evet. O zaman hemen mekanınızı değiştiriyorum. Nasıl yani, yanlış mekanı mı buldunuz? Beyefendi kusura bakmayın ya, biz yanlış mekanı karıştırmışız. İki tane Eren vardı da. Soyadlarımıza baksanıza. Üzgünüz efendim. Hemen değiştiriyoruz. Ama gelmeniz gerekiyor. Geliyorum, geliyorum. Ya nasıl yapamazlar ya? Bir tane mekan ayarladık sadece. Uf, o kadar eşya da seçmiştim ya. Bir ton para yatırdım ben oraya. Uf, neyse Meyra'ya ne diyeceğim ben şimdi? Uf, uyduracağım bir şeyler, ne yapayım? Hatırladı galiba. Çocuklarım hatırladı. Gir. Ay canım ne yapıyorsun? İyiyim canım, oturuyordum. Sen ne yapıyorsun? İyiyim canım da ben bizim iş yerinde bir tane birkaç sıkıntı çıkmış da onu halledip geleceğim. İş yeri mi? Evet. Ama bugün senin izin günün, nasıl işe çağırıyorlar? Canım işte iş yani işim çıkmış. Peki tamam, hiçbir şey demiyorum Eren. Canım bir şey demedim ama. Hiçbir şey demiyorum, tamam. Tamam gidiyorum o zaman. Git ne yapıyorsan yap. Ne kadar kızıyor ya. Uf, oysa sana sürpriz hazırlamakla meşgulüz Meyra Hanım. Uf, sinir ediyor beni ya. Neymiş işi varmış beyefendinin. Çok sinir oldum ya. Nasıl hatırlamaz ya. Uf, hala kimse de doğum günü kutlu olsun da yazmadı bana. Of, nasıl unuttunuz ya? Nasıl anlamıyorum yani. Of. Ne yapsam ki? Çocuklara bakayım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Eren gitti diye düşünelim çünkü yondayamadım şimdi. Anne biz biraz tablete bakacaktık. Çocuklar ama hep odanızdasınız. Biraz dışarı çıkın, hava alın hadi. Tamam. Gelin bakalım. Ay. Hadi bakalım yürüyün. Evet, Eren gitti diye düşünüyorduk. Değil mi Eren? Ay. Çocuklar çocuklar. Evet canım, Eren gitti. <laughs> Hadi bakalım biraz hava alacağız. Yarım saat sonra.
Anne sen neden üzgünsün? Üzgün değilim kızım. Yo üzgünsün anne. Çok belli ediyorsun. Yok çocuklar üzgün değilim ben, öyle uykum var da. Tamam o zaman. Anne sen bir tuvalete gitsene. Neden kızım? Makyajın akmış. Kızım ben makyaj yapmadım ki. Ne dedin oğlum? Yani anne işte bir suratında bir şey var. Ne varmış kızım suratımda? Bir şey var anne, bence sen koş tuvalete git. Tamam gideyim o zaman. Aa, ne var ki suratımda? Oh tamam babam gelecek. Babam mektup yazacak. Oğlum ne mektubu yazmıştık zaten. Tam gelecek işte babam. Evet civcivlerim, kısa bölüyorum çünkü oyunu durdurunca donuyor. Çocuklar geldim. Anneniz geldi mi? Baba tuvalette. Tamam. Oh tamam. Hızlıca şu mektubu yazıp koymam gerekiyor. Ay. Tamam bunları sildik. Şimdi mektubu yazacağız. Ne oldu çocuklar? Ben baktım yüzüme hiçbir şey yoktu. Anne geçemezsin. Aa niye? Geçemezsin. Niye çocuklar? Oyun oynuyoruz. Ama anne geçemezsin. Şu an geçemezsin. Niye? Anne biz kral ve kraliçeyiz. Bize uyman gerekiyor. Aa, evet geçemezsiniz. Gidin. Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz? Anne aşağı git. Çocuklar aşağı git anne. Ucuz kurtulduk. Bundan. Nereye masada görmez. Şuraya koyayım mı? Hemen annenize söyleyin. Şuraya saklanayım ben de. Tamam. Anne! Anne! Anne dur dur gitme. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Tam asansörün tuşuna basacağım. Şimdi gitme diyorsunuz. Anne biz sana şaka yaptık. Sen de hemen gidiyorsun ya. Çocuklar bu ne biçim bir şakaydı ya. Neyse anne sen odana gitsene. Çocuklar siz bana niye sürekli emir verip duruyorsunuz? Anne çünkü biz kral ve kraliçeyiz. Hadi dinleyiver bizi ya lütfen. Tamam gidiyorum odama.
Aa, bu da ne böyle? Saat akşam. Akşam mı? Akşam 7'de şu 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 restoranta gel. Seni bekliyor olacağım. Sevgilerimle Eren. Restoran mı? Bizim restoranda ne işimiz var? Ciddi, ciddiyen. Gerçekten sadece bir restoran mı benim doğum günü sürprizim? İnanamıyorum ya. Ciddiyim, inanamıyorum ya. Alacağım mektubunu atacağım. Restoranda ne yapacağız? Bir yemek yiyip gelecek miyiz yani? Of of of. Akşam olur ve saat 7 olur. O şekilde düşünelim çünkü akşam yapamıyorum. Evet, yapamıyorum gerçekten de. Evet civcivlerim, yapamıyorum. Ha, oldu. Akşam oldu ya. Tamam. Çocuklar, baba sen sabahtan beri ne yapıyorsun? Telefonla uğraşıyordum. Neyse ben çıktım, tamam mı? Ya baba ne oluyor ya? Ben de çıkayım bari civcivlerim, ne olacak hiçbir şey bilmiyorum. Bir restoranta gider yemek yeriz zaten. Çok bir şey beklemiyorum Eren'den. Neyse ben gidip geliyorum civcivlerim, uğraşamayacağım gerçekten. Eren Bey, ben işimi yaptım. Lütfen param verin. Tüf, iyi be, Allah Allah, al. Sağ olun. İyi günler. Kapıdan çıkmayacaksın değil mi? Yok efendim, kapıdan çıkmayacağım tabii ki de. <laughs> Evet. Oh, Meyra da birazdan gelir. Saklanmam gerekiyor. Güzel oldu, inşallah beğenir ya. Of. Civcivlerim şu an ne olduğunu anlamadım. Ve kapı aksine açılmıyor. Ben buraya geldim ama hiçbir şey yok ortalıkta. Gökten bir şey falan mı yağacak acaba da gelecek, anlamadım hiçbir şey. Aa, ne oluyor ya? Civcivlerim bunlar da ne böyle? Aa, bunun üzerinde bununla girebilirsin. Aa, bu kıyafet de nereden geldi? Ben bunu giyeyim o zaman. Bunlar da ne böyle ya? Bu kıyafet de nereden çıktı? Kart.
Aa, civcivlerim ne oluyor? Aa, açıldı gerçekten. Bu güller. Bu da ne böyle? Eren'le ben? Bunları biz ne zaman çekildik? Aa, bir dakika, kıyafetlerimi de içeri alayım. Neler oluyor ya? Kapı otomatik kapanıyor. Bu güller nereden geldi? Tövbe bismillahirrahmanirrahim, bir dakika. Bu bir şaka mı? Gülleri takip ediyorum. Şu an. Aa, bitmiyor. Nereye gidiyoruz? Ne oluyor? İyi ki doğdun. <gasps> İnanmıyorum. İyi ki doğdun. İnanmıyorum. Konuşma yapman için seni bekliyoruz. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Hiç böyle beklemiyordum. Ne oldu? Doğum günü unuttuğunu falan mı sandın? Ya ben gerçekten öyle sandım. Yani bilmiyordum. Çok teşekkür ederim herkese, buraya gelen herkese. Rica ederiz. Bir dakika. Sen Sonsuz Aşk'taki Öykü değil misin? Ta kendisiyim. Sen de mi geldin? Doğum gününü kaçıramazdım. İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim gelen herkese. Biz teşekkür ederiz. Ya inanamıyorum ya. Ay ne oluyor ya? Peki o fotoğraflar? O fotoğrafları seninle geçen yıl çekilmiştik. Unuttun mu? Üzerinde yine Katse tişörtü vardı. Aa, gerçekten öyleydi. Aynı kombinleri yapıyorsun. Ben de bunu fark ettim. Fotoğraflarımızı bulup yapıştırdım oraya. Anne babam senin için çok güzel sürpriz hazırladı değil mi? Evet canım, evet, çok güzel sürpriz hazırlamış. <laughs> Doğum günün kutlu olsun kanka. Ay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim kanka. Bir gülümseyin bakalım, fotoğrafınızı alayım. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Biz teşekkür ederiz. Ah, İnanamıyorum. Anne hediyelerine geçelim mi? Geçelim bakalım. Ne aldınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Edeceksin, edeceksin. Biz şöyle kenara çekilelim de eniştemizin yapacağı hareketler var galiba. He. <laughs> Birinci, bu çantayı kim almıştı? Ben aldım kankacığım. Dur ben vereyim. Kızım 2 dakika in kucağımdan. Heh. Kanka bak, ben bunu uzun zamandır zaten evimde saklıyordum. Sana almıştım ama hiç verecek zamanı bulamadım. Bugün nasipmiş. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim kanka. Rica ederim. Çıkırt. Ya çok teşekkür ederim. Ben bu çantayla her yere giderim. Senin hatırana. Teşekkür ederim. Ya çok güzel. Çok teşekkürler. Rica ederim. Evet. Şimdi parfüm kimin hediyesiydi? Benim hediyem ablama. Ne? Kanka bu arada ortaklaşa aldık o parfümü. Gerçekten. Bu parfümden bahsediyor. Bir dakika Burak, onu almadın değil mi? <laughs> Bu senin en istediğin parfüm ve toplam 1 milyon muydu, daha fazla mıydı bilmiyorum. Bunu gerçekten aldın mı? Ablamın doğum günüymüş, ben de aldım. Merak etme merak etme, biraz ucuza aldım. Ya ben seni yerim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sık bari de biz de kokalım. <laughs> Ya, tamam tamam. Of, hem kutusu da var. Çok teşekkür ederim ya. Rica ederim ablaş. Bu arada kimin de biz hediye alamadık, kusura bakma. Kusur mu olur? Gelmeniz yeterli. Anne biz de hediye alamadık, kusura bakma. Kuzum. Sizin gelmeniz yeterli anneciğim. <laughs> Annem bizi daha çok seviyor. Evet. Çocuklar ne diyorsunuz şimdi doğum günü ortasında? Baba bir şey demiyor. Çok teşekkür ederim tekrardan. Canım benim sana daha özel bir hediyem var aslında. Nasıl yani? Yani benimki her şeyden çok farklı. Ben sana almadım ama senin olanı buldum. Nasıl yani? Eren ne diyorsun anlamıyorum. Biraz açık konuşabilir misin? Ben senin olanı buldum. Nasıl yani?
Nereye gidiyor? Bu arada kanka biz de hiçbir şey bilmiyoruz. Ne oluyor ya? Gel babacığım sen benim kucağıma. Amber gelmedi. Ay, Emma gelmedi mi? Sussana ya. Aa, bir dakika. Eren? Hav hav. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Oha! Nereden buldun onu? <laughs> Ben onu Balıkesir'den buldum. Ne? Nasıl buldun onu? Nasıl buldun? Kaçmış, kaybolmuş. Biri sahiplenmişti. Benim bir arkadaşım. Onların evine gidince gördüm. Zaten direkt kokusundan tanıdı beni. İnanamıyorum. Hav hav. İnanamıyoruz. Vay enişte vay, yaptın yapacağını yine. Vay. Hayırlı olsun kankacığım köpeğin. <laughs> İnanamıyorum Eren. Canım. Vay vay. Çok iyi fotoğraf olacak. Çıkır çıkır çıkır. Çok teşekkür ederim. Rica ederim canım. Ben çok bir şey yapamadım ama dünyanın en iyi hediyesini bulmuşsun. Vay anne, istersen kamerayı ver biz tutayım. Sen babama daha rahat sayıl. Ay köpek çok güzel ama ya. Çok özlemişiz Sütlacı. Evet. Hav hav. Ha, Sütlaç annemi daha çok seviyor. Sütlaç bizi bilmiyor ki. Biz onu biliyoruz. Aa, o da doğru. <laughs> İnanamıyorum. Sütlaç. Sütlaç. <laughs> İnanamıyorum. Onu nasıl buldun? Nasıl? Ya, arkadaşına nasıl gittin? Arkadaşım dün beni aslında eve çağırmıştı. Onunla plan yapacaktık senin doğum günün için ama sonra bir anda bir köpek sesi gelmeye başladı. Bir baktım Sütlaç. Sonra ne oldu? Zaten ben de onu geçen hafta buldum kayıpta dedi. Kayıptı dedi. Ben de buldum, evime aldım. Sizin olsun zaten ben de birine vermeyi düşünüyordum dedi. Nasıl? Yani Sütlaç artık gerçekten hala bizim mi? Evet, hala senin can ve sadık köpeğin. <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum. Bir yıldır kayıptın sen. Neredeydin anneciğim? Canım benim. Vay be, enişte çok iyi yapmış ha. Harbi ya. İnanamıyorum ya. Çok teşekkür ederim canım. Sarılırlar. Çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim canım.
Bu partide benim için en güzel hediye buydu. Birinci sizler, ikinci ise sütlacımın gelmesiydi. Gerçekten çok teşekkür ederim hepinize katıldığınız için. Eşyaları da var. Şöyle göstereyim. Ya Eren. İnanamıyorum. <laughs> Ne kadar tatlı. Bunlar eşyaları. Köpeğini de düşündük. Bak. Bir dakika. Bir dakika. Sen onu nereden buldun? Bir dakika. Eren sen onu nereden buldun? Sen onu nereden buldun? Senin dolabından. Sen benim eski yaşadığım apartmana mı gittin? Evet gittim. Ne olmuş yani? Ama nasıl? Canım bak. Bunu çok sevdiğini biliyorum. Sütlaç da zaten bunu çok seviyordu. Ben de bunu eski evinden aldım. Bu zaten Sütlaç'ındı. Çok teşekkür ederim. Eski apartmana bir adım bile atmıyorum. Çok teşekkür ederim ya. <laughs> İnanamıyorum, ağlayacağım. Ağlama ağlama, dahası da var. Daha ne var? Daha ne var? İnanamıyorum. Dahası olamaz. Canım bir gelebilir misin buraya? Şunları biraz uzaklaştıralım. Tabii geleyim canım. Biz tabii biraz uzaklaşalım tabii ki de. Ver tatlım, ben onu, sen tut, ben tutayım seni. Ne oluyor, siz neden uzaklaşıyorsunuz? Canım ne oluyor? Verin verin. Dur ben vereyim babama. Bu da ne böyle? Eren? Hayatımın aşkı. Benimle tekrardan bir ömür boyu evlenir misin? <gasps> Ama inanamıyorum. Sonsuza kadar evet, evet, evet. Çık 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 çık. Ay hanımefendi biraz çekin. Şurada 2 dakika fotoğraf çekiyorum ya. Çık çık. Ay tamam ya. Şunları da patlatayım da bari bir amacı olsun. Çok teşekkür ederim herkese. O kadar mutlu oldum ki. <laughs> Eren.
Ayrıca ben vereyim. Bu çiçek ve bu çikolata da senin için. <laughs> Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Doğum günü kutlu olsun. Bir pasta da getirelim yani. Getirelim getirelim. İnanamıyorum ya. İyi ki doğdun Meyra. İyi ki doğdun Meyra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Hadi bir dilek tut. Tamam. Anne gözünü de kapat. Tamam oğlum, kapatayım. Aa, ne oluyor? Flash patladı. Aa. <laughs> Oley be! Hadi dans dans. <laughs> İnanamıyorum. Kim pasta ister? <laughs> Bu videomuz bu kadardı. Çok seviyorum sizleri. Ay, yanlış söyledik. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın. Kocamı öpüyorum. Ve doğum günümü kutlayan herkese de çok teşekkür ederim. Buradan onlara kalp gönderiyorum. Doğum günüm özel canlı yayında açacağım. Haberiniz olsun, onu da katılın lütfen. Hoşçakalın.